Günaydın. Bugün 9 Temmuz Salı günü doktora gideceğim. Şimdi doktora gitmeden önce güneş kremi süreceğim. Şunu kullanıyorum. Bunu hem seviyorum hem sevmiyorum gibi. Aslında şeyini seviyorum. Çok yağlandıran falan bir krem değil. Ama sanki çok korumuyor gibi. Sanki böyle güneş yanıkları değil de güneş izlerim oldu sanki. Siz kullanıyorsanız memnun musunuz? Bir tek benimki mi sorunlu? Bilmiyorum. Belki bana fikrinizi söylersiniz. Bu formata da ilk kez deniyorum. Biraz da gerginim. Şu an mal gibi mi gözüküyorum falan gibi. Bir takım düşünceler eşliğinde güneş kremimi hapur hapur böyle yayıyorum. Bir de nedense böyle çok saçlarım falan çok koyu çıkıyor olduğundan renkler falan biraz daha değişik gibi oldu herhalde. Ay şurada kalmış birazcık. Bir de lip balm süreceğim. Bu böyle bir şey. Burt's Bees'ten. Böyle onu sürüyorum. Bir şey fark etti mi? Bence birazcık fark etti. Çünkü zaten çok az bir renk veriyor. Bir de şey yapacağım. Kaşlarımı sabitleyeceğim. Şunu kullanıyorum. Bir anda kitap kanalım makyaj kanalına döndü gibi hissediyorum ama böyle yani yapacak bir şey yok. Bunu seviyorum. Ucuz ve işe yarıyor. Böyle kaşları sabit tutuyor ama aynı zamanda katır kutur yapmıyor. Şimdi buraya bakarak yapabilir miyim acaba? Wow, yapabiliyorum. Dur, yapamadım. Bu kadar. Saçlarım biraz ıslak. O da zaten yolda kurur. Şimdi dışarı çıkalım çünkü ben geç kalacağım. Evden çıkmak için son 2-3 dakikam falan. Çıkmadan bir tane kitap seçeyim istiyorum. Çünkü en son pazar günü Kırlangıçlar gibi Geldileri bitirdim. Yeni bir kitaba başlamadım. Şimdi orada belki beklemem gerekebilir diye beklerken de kitap okurum diye cümleleri uzatarak ve kendimi geç kaldırarak şuradan hemen bir tane kitap seçeceğim. Hatta beraber seçelim şimdi. Genelde şuradaki kitaplar böyle en çok ilgimi çeken ve okumak istediğim kitaplar oluyor ama şurada gözüme bir tane Oğuz Atay ilişti. Geçenlerde bir Tutunamayanlar vlogu koymuştum kanala. Ben de böyle onları editlerken yeniden bir acaba tutunamayanlara mı başlasam falan diye düşündüm ama o çok fazla iddialı olur. Oyunlarla yaşayanları seçiyorum ve hemen ayakkabılarımı giyip evden çıkıyorum. Hastaneden döndüm ben. Düşündüğümden kısa sürdü. Hatta erken gitmiş olmama rağmen bekletmeden aldılar beni. Şimdi eve geldim. Ve tabii beklemediğim için de kitaba başlayamadım. Bir tane kendime soğuk buzlu falan bir kahve yaptım. Balkona çıkacağım ve oyunlarla yaşayanlara başlayacağız. Şurayı çizeceğim şimdi. Burada bahsi geçen Selim şüphesiz tutunamayanların Selim'i.
Hiçbir şey değişmemiş. Şüphesiz bu da Turgut Özben, tutunamayanların Turgut'u. Saat 12 oldu. Şimdi bir hızlıca kahvaltı yapacağım. Sonra biraz daha okumaya devam ederiz. Sonra da yazdığım bir makale için yapmam gereken bazı okumalar var. Sonra da herhalde o okumaları yaparım. Böyle.
Az önce Oyunlarla Yaşayanları bitirdim. Yani klasik bir Oğuz Atay ama daha çok böyle ayrı bir kitap değil de sanki Tutunamayanların içerisinde bir bölünmüş hissi verdi. O yüzden de Tutunamayanların çok gölgesinde kalan bir kitap oldu benim için. Aslında güzel yerler olan ve bir sürü sayfasını çizdiğim de bir kitap. Ama bu kadar yeri çizmiş olmama rağmen beklentilerimin altında kaldığını söyleyebilirim. Derdiyle de aslında Tutunamayanların gölgesinde kalan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü oradaki söylenen şeylerden, oradaki serzenişlerden, oradaki Aydın'ın dertlerinden daha farklı bir şey, yeni bir şey göremedim ben Oyunlarla Yaşayanlar'da. Kısaca böyle, muhtemelen ay sonunda okuduklarım videomda daha detaylı bahsediyor olurum. Şimdi saate bakayım. Saat 2'ye 20 geçiyor. Ben şimdi birazdan bilgisayarı açıp doktora için okumalar yapacağım. Akşam yine bir şeyler okuyor olabilirim diye düşünüyorum. Belki yeni bir kitaba başlarız beraber. Böyle. Bu arada masaya oturunca sabah sayfalarımı yazmadığımı fark ettim. Bugünün koşturmacası, acelesi içerisinde. Böyle bir defter var her sabah. Birkaç sayfa bir şeyler yazıyorum. Nedir bu sabah sayfaları diyecek olursanız da uyanır uyanmaz böyle hemen yapacağınız ilk işin elinize bir kalem alıp böyle bir yarım saat, 20-25 dakika içinizden ne geliyorsa artık ne yazmak, ne saçmalamak istiyorsanız hiç düşünmeden şala kalem yazmanız ve bu şekilde de içinizdeki şeyleri çıkarmanız bir çeşit böyle içe doğru bir keşif olduğunu söyleyebilirim. En azından bende böyle bir işlevi var. Normalde bayağı istikrarlı yazdığım bir şey ama bugün unutmuşum ve unuttuğumu bile unutmuşum. Şimdi dediğim gibi defteri görünce aklıma geldi. Okumalara geçmeden önce şimdi hemen bunu biraz yazmak istiyorum. Size de tavsiye etmek istiyorum. Ben çok faydasını gördüm. Böyle biraz araştırırsanız sabah sayfaları nedir falan diye eminim çok kısa süre içerisinde bir sürü özet bilgiye ulaşırsınız. Dediğim gibi bana çok iyi gelen, yani benim hayatımda gerçek anlamda işlevi olan bir şey bu sayfalar. Yazmasaydım delirirdim hissini ben bu sayfalarla beraber tatmış oldum gerçekten. Şimdi ben yazacağım böyle bir iki sayfa. Tekrar merhaba. Şimdi akşam yemeğinden sonra saat 8'i 10 falan geçiyor. Yeni bir kitaba başlayacağız. Birkaç kitap arasında kaldım. Onlardan bir tanesi Billur Örüntüler, Ölümle Baş Başa ve Çocukluk Defterleri. Ama galiba ilk bahsettiğim kitabı okuyacağım. Billur Örüntüler. Şuradan onu alalım. Şimdi balkona geçip okumaya başlayacağım.
Ufak bir güncelleme. İlk 3 öyküyü okudum. Henüz bir şey söylemek için erken, öyküleri yeterince anlayıp anlamadığımdan emin değilim. Ama böyle bütün öykülerde bir duygu, bir his bırakma durumu olduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda başarılı öykülerdi. Şimdilik ilk izlenimler böyle. Günaydın. Bugün 10 Temmuz Çarşamba. Bugün de Ausländerbehörde'ye gidiyoruz. Yani Göçmenler Ofisi, Yabancılar Dairesi diye anlatabilirim. Geçenlerde pasaportumun tarihi yaklaştığı için, bitiş tarihi, onu yenilemiştim. Onu yenileyince de pasaport numarası değiştiği için oturum iznimi de yenilemem gerekiyordu. 6 hafta önce başvurmuştum. Bana bugüne işte randevu verdiler. Gidip yeni kartımı alacağım. Güneş kremini sürelim. Yine dün olduğu gibi sürelim bunu. Bir taraf az, bir taraf çok olmuş galiba. Güneş kremi tamamdır. Şimdi yine kaş sabitleme şeyine geçiyoruz. Adımına. Yine aynı lip balm'ı süreceğim. Bir de bugün içimden göz kalemi sürmek geldi. Onu şurada ayna var. Ona bakarak sürmeye çalışacağım. Sürdüm. Bir şey fark etti mi sizce? Bence birazcık fark etti. Böyleydi. Bu kadardı. Şimdi evrakları toplayıp dışarı çıkacağız. Yürüyerek gideceğiz. Yaklaşık bir 20-25 dakika falan yürüyeceğiz. Sabah sporu olur. Yeniden merhaba. Oturum izni kartımı aldım. Daha sonra markete gittim. Daha sonra annem dışarıdayken mesaj atmıştı konuşalım mı diye. Eve gelince onu aradım. Bir de sabah yağmurlu havada böyle biraz koştur koştur yürümüştüm. Biraz yorulmuştum. Dinlendim falan derken saat şu an 11 oldu. Şimdi yapacağım ilk şey bu sabah sayfalarımı yazmak olacak. Bu vlogun bir önceki gününde bahsetmiş olmam lazım. Ama bir yandan da hala çok böyle ayılmış hissetmiyorum. Bir tane kahve yapacağım. Bir yandan içerken bir yandan da yazmaya çalışacağım. Genelde hep böyle yaptığımda kahve hep soğuyor. Çünkü yazmaya dalınca onu unutmuş oluyorum. Ama yine de ne yapayım yani, uyanmak için kahveye ihtiyacım var. Kahvemi yapayım ve sabah sayfalarımı yazayım. Daha sonra kahvaltı yapmam gerekiyor. Kahvaltıdan sonra da Billur örüntülere kaldığımız yerden devam ederiz.
Bir dakika. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Kahveyi içmeyi unuttum bile ve soğumuş. Bu sayfaları yazarken bayağı ağladım. Bilmiyorum o kısımları koyar mıyım, koymaz mıyım? Çünkü aslında videoyu yani başlatmıştım. Sonra yazarken yazarken ağlayınca tabii o kısımlarda kaydedilmiş oldu. Bugün benim için zor bir gün. Hayatımı çok değiştiren bir şeyin üzerinden tam bir yıl geçmiş. Bugünün o gün olduğunu önceki günlerden hep biliyordum aslında. Hep bugünü bekliyordum. Bugün neler hissedeceğimi falan düşünüyordum. Ama bugün geldiğinde bugünün o gün olduğunu unutmuşum. İşte deftere tarih de attım ama fark etmemişim. Sonra yazarken yazarken bugün o gün diye şey oldum ve tabii duygularım kontrolden çıktı ve onların hepsini yazdım. Ve yazdıkça daha da gürleştiler ama bir yerden sonra yaza yaza sakinlediler. Ben de sakinleştim. Ya böyle çok ağlak biri gibiyim. Böyle videolarımda hep buhranlarımı falan paylaşıyorum. Bilmiyorum, belki de bunları kendime saklamalıyım ama bir yerlerde zorlanan insanlar varsa yalnız olmadıklarını da bilsin istiyorum. Şimdi yeniden ağlamaya başladım. Artık burnum falan da tıkandı. Bugünün geri kalanı da muhtemelen böyle bir yas gibi geçecek. Çok iyi hissetmiyor olacağım böyle. O yüzden de kitabı elime alıp alamayacağımdan emin değilim. Eğer almak istemiyorsam, içimden gelmiyorsa almayacağım. Bu ne biçim bir okuma vlogu oldu bilmiyorum. Şimdi kapatacağım çünkü biraz daha ağlamak istiyorum. Biraz daha ağlamaya ihtiyacım var. Böyle. Bu arada aranızdan bazıları benim için endişeleniyor. Bu endişelerini Instagram'da ya da yorumlarda dile getiriyorlar. Çok teşekkür ederim ama gerçekten iyiyim. Sadece dediğim gibi bir şeyin yıl dönümü olduğu için çok böyle yeniden çok bir yaranın açılması gibi hissediyorum. Genel olarak iyiyim. Bir sorun yok. Endişe edecek bir şey yok yani.
Günaydın. Bugün 11 Temmuz Perşembe günü. Dünün geri kalan kısmı düşündüğüm kadar depresif geçmese de yine de çok güzel bir gün değildi açıkçası ve bugüne de o günün haliyeti ruhiyesi çok sinmiş. Her yer çok dağınık. Şimdi birazdan size masamı göstereceğim ama lütfen beni yargılamayın. Orayı biraz hızlıca toparlamak istiyorum. Sabah sayfalarımı sabah yazdım ama toplama işini sonraya bıraktım. Masayı topladıktan sonra da hızlıca bir kahvaltı yaparız. Bugün saat 4'te hocamla bir görüşmem olacak Skype'tan. Görüşmeye kadar da yani saat 3-3.30 gibi görüşme için biraz böyle hazırlanmak için bilgisayarımı açarım. Görüşme notları falan alırım. Ama onun öncesinde Billur örüntülere kaldığımız yerden devam ederiz. Ben aslında dün bayağı bir okudum ama okurken çekmek içimden gelmediği için çekmedim. Son 3 öyküm falan kaldı. Onları da beraber okuruz ama önce masayı toplayalım.
Dün ağlarken burnumu sildiğim mendil bile burada. Şimdi burayı hızlıca toplayacağım. Son halini size de gösteririm. Hızlıca toparladım. Şu an çok çok daha iyi bir durumda. Ya bir de bitkim bu sabah yeni bir yaprak açmış. O kadar mutlu oldum ki. Çok kötü hissettiğim bir günün arkasından yeniden hayata böyle sarılmak istediğim yeni bir güne uyandığımda bitkimin de benimle aynı şeyi yaptığını görmek inanılmaz değişik bir duygu hissettirdi. Çok güzel bir duygu. O kadar güzel ki dokusu. İyi ki geldin. Kendime bir hayatı seviyorum kahvaltısı hazırladım. Şimdi sizi kitapla ilgili biraz güncelleyeyim. Dediğim gibi son 3 öyküm kaldı. Sayfa 99'dayım, buradayım. Öyküleri okudukça da kitaba dair fikirlerim tabii ki doğal olarak biraz daha netlik kazandı ama yine de %100 oturdu diyemem. Çamaşır makinesini başlattım ve hocamla görüşme vaktim gelene kadar da kalan 3 öyküyü okumak istiyorum. Şimdi beraber okuyalım. Bir öyküyü daha bitirdim. Sonra telefona bir bakayım dedim ve bir mail gelmiş. Hocam hastalanmış. Görüşmemizi haftaya erteleyip erteleyemeyeceğimizi sordu. Ben de dedim senden önemli mi yani, haftaya buluşalım. Böylece kitap için artık acele etmeden, sıkıştırmaya çalışmadan daha fazla vaktim var. Böyle yani ben şimdi kaldığım yerden sondan ikinci öyküden devam ediyorum. Çok uykum geldi. Uzandım. Neredeyse uyuyacağım yani. Şimdi biraz uykum açılsın diye balkona çıkacağım. Bir de dondurma alırım dolaptan. Böyle yani dondurma ve kitap yapacağım balkonda böyle. Sayfa 112'deyim. Dondurma bitti ama öykü devam ediyor. Ve son öyküye, pencereye geldik. Şimdi hemen buna başlamayacağım çünkü birazdan çamaşır makinesi bitecek. Bölünsün istemiyorum. Çamaşırları astıktan sonra son öykümüzü de bitiririz ve kitapla da vedalaşırız. Şimdi sayfa 125'teyiz. Pencere öyküsünde. Sayfa 136'da bitiyor. Başlayalım.
Billur Örüntüler az önce bitti. Uzun zamandır çağdaş, yani çağdaş derken genç Türk yazarlardan öyküler okumuyordum galiba. İyi geldi bu anlamda. Öyküleri de sevdim. Şöyle aslında bütün öyküleri sevdim ama bir yerden sonra sanki öykülerin hepsini değil, yani tekniği benzeyen bazı öyküler var ve onların bir sanki matematik formülü var ve onu çözünce diğer öykülerde de onu görüyorsunuz gibi. Kitaba adını veren Billur Örüntüler bunun çok çok dışında, bu matematiğin çok çok dışında, içindeki bence en özgün, en karışık, kompleks öykü de oydu bence. Hala ben çok anlayabilmiş olduğumdan emin değilim. Kitap da genel olarak aslında tematik olarak da çok ortak bir zeminde buluşturuyor öyküleri. Hep böyle aile, aile içi şiddet, kaybolmuş insanların kaygan zeminde olsa da hala ayakta kalma öyküleri gibi herhalde özetleyebilirim kısaca. Bununla ilgili, kitapla ilgili düşüncelerimi daha detaylı bir şekilde Temmuz ayında okuduklarım videomda paylaşıyor olurum. Şu an galiba 3 gündür bu videoları çekiyorum. Bence vlog çekmek çok zor ve ben açıkçası pek de sevmedim. İzlenmezse bir daha yapacağımı da açıkçası pek sanmıyorum. Bana göre bir şey de değil sanki. İzlemeyi sevdiğim bir içerik ama ben yapmakta çok zorlanıyorum. Bir yandan okuyup bir yandan çekmek beni çok zorluyor. Böyle akışımı sürekli sekteye uğratıyor. Bu da biraz beni gıcık etti açıkçası. Çok sevmedim ben bu okuma vlog işini. Belki zamanla çektikçe, alıştıkça daha kolaylaşıyordur ama 3 gündür biraz zorlandığımı itiraf etmem gerekir. Ama dilerim ortaya izlemesi keyifli bir şey çıkmıştır. Severek izlemişsinizdir. Bu vlog bu kadar. Sonraki videolarda tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.